Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugün kameranın arkasından sesleniyorum size. Bugünkü aracımız, cumartesi son aracımız Passat B sekiz. Biliyorsunuz Passat'ları ben çok severim. İşçilik açısından bizim yaptığımız işleri en iyi şekilde gösteren araçtır. Şöyle ışıktan da yansıdığı, yansıdığı üzere görüyorsunuz. Şekil mükemmel bir e, görüntü güzelliği var aracımızın. İç kısmında zaten e, biliyorsunuz bunlar farklı bir yapıya sahip. Kesinlikle hortum falan değil. Bakın elimi sürüyorum. Çıkıntı falan yok. Aynı şekilde buralar. Auto sistemiyle çalışıyor. Sıfırda kapalı, autoda açık konumda, kendi parklarda açık, farlarda açık şekilde. Auto sisteminde aracın kendisiyle birlikte aracımızda Android ekranımız da var. Ee, renk değiştirelim. Kumanda sende mi? Ha, şurada. Rengimizi değiştirelim. Şöyle sürekli renklerde geçiş yapsın. Biliyorsunuz altmış dört renk Ankara modumuz var. Hızlandırıyoruz onları. Her bastığımızda farklı. Çevirdikçe istediğimiz renkte bırakıyoruz. Bıraktığımız renkte kalır. Işık şiddetini arttırıp düşürebiliyoruz. Passat'larda zaten çok anlatmaya gerek yok. Araç kendini gösteriyor zaten. Dediğim gibi şu, şu güzellik bambaşka. Aracımızın sahibi burada. Ona da aracı teslim edeceğiz. Onun da görüşlerini almak isteriz. Kardeşim.
Abi uzun süredir takip ediyorum sizi. Gerçekten hiç kamerada göründüğü gibi değil. Burada gözle görmek çok farklı. Yani orijinalden tek farkı burada yapılması.
<laughs> Teşekkürler kardeşim. Allah razı olsun. İyi günlerde kullanın. Hayırlı günler Car Sound Ambiyans takipçileri. Car Sound YouTube kanalımızı biliyorsunuz. Car Sound Ambiyans Instagram sitemiz de aynı şekilde. Oradan bütün yaptığımız araçları görebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar.